Hepinize selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben genelde ve oyun videoları çekiyorum. Ama benim eski takipçilerim bilir ki bunlardan önce farklı video çeşitlerim vardı. Onlar da oyuncaklarla video çekmekti. Örnek.
Onat bak, kırılmayan araba buldum.
Ne demek lan, bu araba kırılmıyor mu şimdi?
Bu arabayı kıramazsın. Bu arabayı dünyada kırabilen çıkmadı. Eğer bu arabayı kırabilirsen sana 200 lira vereceğim.
200 lira mı? Şimdi sen görürsün.
Ben sana bu arabayı kıramazsın dedim bak.
Fakat neden artık gelmiyorlar? Birinci sebep. Eskisi kadar sardığı yok ve çoğu oyuncakla video çeken kanallar bıraktı. İkinci sebep. Oyuncaklarla video çektiğim için şöyle kelimeler alıyordum: velete bak he velesin bebek. Ama çok isterseniz ara sıra tekrar atarım. Neyse, bay bay.